Smoke 'em if you got 'em, 'cause they're not gonna last. When your luck runs out, hope you're not too attached. When you play your hand, but can't understand that the games we play are so unfair. The grass was looking greener way back in the past. On the other side of Centennial Glass, it was always said, don't look ahead, but I can't help but feel misled.
Evet, tamam, netleşti. Herkese merhaba. <laughs> Bugün günlerden 29 Aralık. En son bilmiyorum farkında mısınız ama ben Bursa'dayken görüşmüştük ve konuşabilmiştik. O günden bu yana işin içine hastalık, grip girdi. Bir hafta boyunca zaten hiçbir şekilde ne evden çıkabildim ne bir şey yapabildim. Sonrasında da proje ve sunumlar derken kamerayı daha elime yeni alabiliyorum. Bugün günlük bir vlog olacak. Gün içinde ne yapıyorum? Bugünüm nasıl geçti? Onun üzerine bir video olacak. Tripodum olmadığı için de böyle iki büklüm konuşuyorum karşınızda. Ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Ben Bilgi Üniversitesi Reklamcılık Bölümü öğrencisiyim. Daha önceki videomdan bunu biliyor olabilirsiniz. Bölümüm gereği seçtiğim seçmeli derste bir saha çalışması vardı. Yine çok ı diyorum. <laughs> Neden sürekli ı diyorum? <laughs> Seçtiğimiz seçmeli dersin saha çalışması için Hrant Dink Vakfı'nda bir nefret söylemi çalışması yapıyoruz. Onun rapor analizleri için bugün Berkay'la buraya geldik. Gönüllü çalışma yürütüyoruz. Onun analizlerini yaptıktan sonra da bir yılbaşı etkinliği olacak. Yılbaşı etkinliğine katılacağız. Sonrasında da erkek arkadaşımla bir yemek ve galiba sinema etkinliği olabilir. Bakacağız gün içinde neler olacağına. Böyle bir açılış yapmak istedim. Umarım birlikte keyifli, güzel bir gün geçiririz diyorum ve videomu açılışını burada sonlandırıyorum. O zaman İlk tadımımızı yapalım.
Hadi bakalım. Süper.
Oo, etkileyici. Ki ben normalde sıcak şarap hiç sevmem.
Aa, tarçını biraz bol.
Yemin ederim Almanya'da falan da mesela bu yılbaşı zamanlarında hep kuruyorlar falan ama bir kere içip direkt bırakmıştım, hiç sevmemiştim.
Hı hı. Ha, güzel bir şey, ben seviyorum.
Beğendik. Birazdan o masadaki her şeyi yiyeceğim.
Her şeyi teker teker.
Ama her şeyi. <laughs> Hey, kendini tanıt bu arada.
Gerçekten utanırım. Hatıra olarak kalır gel.
Tamam, kalsın.
Merhabalar, Yasemin ben de. Vakıfta çalışıyorum.
Evet.
Mutluyuz efendim. Yeni yıl vesilesiyle bizimle beraber çalışan herkesi topladık.
Evet.
Çok güzel eğleneceğiz. Güzel bir yıl geçti diyemeyiz ama geçecek.
Evet, buna inancımız tam.
2023'te kesinlikle bomba gibiyiz.
<laughs>
Çalışıyoruz, iyiyiz, huzurluyuz, sağlıklıyız. Genciz, güzeliz diyoruz.
Evet. <laughs> Harika.
Sevgiler.
Daha ne söyleyeceksin? Benden iyi konuştu bence.
Yeter. Çenem düştü.
Harika. Şimdi çıktık. Gayet keyifli ve güzel geçti. Yani biz çok keyif aldık. Berkay da umarım almıştır.
Kesinlikle.
Şimdi buradan eve geçeceğim. Bilgisayarımı bırakacağım. Sonra da erkek arkadaşımla buluşacağım. Öyle.
Don't know if I'm friend or foe, but I guess I'll come to find when it's time. Shattered glass still shine when the sun is high. Don't know if I'm friend or foe, but I guess I'll.
Şimdi Zukka Pizza'dan çıktık. Zukka Pizza Osman Bey Pangal tarafında bir pizzacı. Bizim de çok sevdiğimiz ve gerçekten ara sıra böyle canımız pizza çektiğinde direkt oraya gidip yediğimiz bir yer. Çok güzeldi. Özellikle zaten altına not düşeceğim pizzanın ama bonfileli ve patlıcanlı olan pizzası çok iyi.
Bayağı iyiydi. Ve tortellinileri de bayağı iyi.
Çok çok iyi. Zaten nefes nefese kaldım. <laughs> Evet, o da çok iyiydi. Şimdi Nişantaşı'na yeni bir şube açıyorlar. Onu da böyle gerçekten büyük bir heyecan ve merakla bekliyoruz. Mehmet Bey, yapıyorsunuz bu işi. Teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bekliyoruz hepinizi. Neyim ben? Ha? Neyim ben? İşletmeciniz olayım mı?
Sponsor.
Beni alsanız işe. Şimdi Kurak Günler filmine gideceğiz. Ben zaten çok merak ediyordum. Tam yakın bir AVM'de de şey olunca, seans olunca dedik ki direkt oraya gidelim ama o kadar çok yedik ki ben yine yürüyemiyorum, yani nefes alamıyorum.
Gidelim ve izleyelim. Nefes nefese kalıyorum gerçekten. Tıkandım şu an.
<sighs> Gerçekten Sürekli böyle sola alsak mı yolda?
Yok, almayalım.
<laughs> Gerçekten çok kötüyüm. Neyse, film şeyinde görüşürüz. Sinemada görüşürüz. Konuşamıyorum ya. Algım kapandı. Benim yılbaşı hediyem sensin. <laughs> Nereye bakıyorsun? <laughs> Buraya bakman gerekiyor. Geldik.
And all that's left
Öğrenci sinema biletinin 88 lira olduğu bir zamandayız.
for you and I
Gerçekten ne diyeceğimi artık bilmiyorum.
is to pick up the pieces and hold me tight tonight.
<clears throat> Yani ben bir dayak yemiş gibi oldum açıkçası gerçekten.
Gerim gerildik ya.
Yani hani şöyle bak, konu wow değil ama artık oyunculuktan mı, arkaya konan müziklerden mi, o bakışlardan mı bilmiyorum ama resmen psikolojik bir şiddet var ve çok gerildim. Yani sürekli suratımı yoldu. Hani çıkıp gitmek istedim filmin yarısından sonra ama hani beğenmediğim için değil, o gerilimden böyle dayanamadım. Kalp ritmim falan değişti. Çok çok garipti yani. Bilmiyorum. Bu arada Selahattin Paşalı, Demirtaş diyecektim. <laughs> Selahattin Paşalı'nın yakışıklılığı ve oyunculuğu der susarım. Hepsinin çok iyiydi ama onun yeri bir başka yani. Değil mi?
Aynen öyle.
Öyle. Biz genel olarak çok beğendik. Gelip izlenir ama eğer ki stresli dönemlerden geçiyorsanız veya işte ne bileyim psikolojik olarak kendinizi iyi hissetmiyorsanız gelip izlemeyin, daha da kötü olursunuz. Çünkü o gerilim insana hiç iyi gelmiyor. Ben hani bu aralar biraz iyi olduğum <laughs> için kaldırabildim ama birkaç hafta önce gelseydim, bir hafta önce gelseydim mesela kötü etkilenirdim yani. Öyle, bu vlog burada biter o zaman. Diğer vlog serilerinde görüşmek üzere. Biz şimdilik ayrılıyoruz.
Bye bye.
Görüşürüz. Bye. <laughs> Sana...